Merhaba, bugünkü programın başlığı BRICS ve farklı küreselleşme. BRICS şu anda e, işte baş harfleriyle zaten BRICS e, şey yapılıyor, e, formüle ediliyor. Çin, Rusya, Hindistan, Brezilya ve Güney Afrika'dan oluşuyor. Güney Afrika, South Africa olarak geçiyor şeye, nelere formüle. E, şimdilik bu beş ülkeden oluşuyor. Buna BRICS deniyor. on gün sonra Afrika'nın Johannesburg, Güney Afrika'nın Johannesburg kentinde yıllık olarak yapılan BRICS e, Devlet Başkanları toplantısı gerçekleşecek. E, bu toplantıya sadece galiba devlet başkanı olarak Putin katılmayacak. Diğerlerinin hepsi katılacaklar. E, ve burada e, işte BRICS'in e, faaliyetleri, geleceği ve muhtemelen genişlemesi üzerinde durulacak. Büyük bir ihtimalle Arjantin yeni bir üye olarak BRICS'e katılacak. Ki Arjantin de büyük bir ekonomi. Denebilir ki Latin Amerika'da Brezilya'dan sonra ikinci büyük ekonomi. Özellikle tarım ürünlerinde son derece gelişmiş tarım, bir ekonomi. Şimdi BRICS neden kuruldu? BRICS'in kuruluş yılı iki bin sekiz. iki bin sekizde kapitalist sistem dünya çapında büyük bir buhran yaşadı. Bu özellikle bir finans buhranıydı. A B D'de ve özellikle İngiltere'de çok sayıda banka iflas etti. Başka ülkelerde de, başka kapitalist ülkelerde de e, bankalar e, ciddi bir şekilde sıkıntıya düştüler. Mesela o dönemde Almanya'daki sıkıntı daha azdı çünkü Almanya'da bankalar üzerinde devlet kontrolü İngiltere'den daha fazladır. İngiltere'de serbest, yapabildiğini yap, kar et de ne yaparsan yap. E, buhran gelince de tabii patır patır çöküyor e, önemli bir bölümü. Tabii bu kriz bütün dünyaya yansıdı. Krediler pahalandı, bilmem borç almak zorlaştı, ithalat, ihracat zorlaştı, bir sürü şey zorlaştı. Ve e, her zaman olduğu gibi esas sorun az gelişmiş ülkelerin tepesinde patladı. Bunun üzerine düşünüldü ki değişik ülkeler tarafından, ya biz bunlara mahkum muyuz küreselleşmede? Biz başka bir küreselleşme gerçekleştirebiliriz. Küreselleşme deyince şunu anlıyoruz burada. Malların, hizmetlerin, paranın serbestçe dolaşımı. Ülkeler arasında yakın işbirliği, ülkeler arasında bilgi transferi, ülkeler arasında teknoloji transferi. Bunun artık dünya çapında gerçekleşmesi, ülkelerin kendi içlerine kapanarak bu işi beceremeyecekleri. Bunun en son iddia sahibi Arnavutluk'tu ve Enver Hoca'ydı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda biz gerekeni yaparız, bizim kimseye ihtiyacımız yok dedi. iki buçuk milyon nüfusuyla. Ondan sonra kendi ölümünden sonra da Arnavutluğun çökmesi için beş altı sene yetti. Yani daha ileriye gidemedi.
Bütün mesele şimdi küreselleşmede hakim olan Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere, Fransa ve bu gibi ülkeler. Bir de bunların kurdukları uluslararası kuruluşlar. En başta I M F yani Uluslararası Para Fonu, arkasından Dünya Bankası ve değişik, değişik ülkelerdeki büyük bankalar. Bu büyük bankalar I M F'den bir ülke I M F'den olur cevabı almadan kredi vermiyorlar. E, I M F'den olur cevabı almak için de sizin bir sürü özelleştirmeyi yapmanız gerekiyor. Yüksek faizle borç almanız gerekiyor. Bu borcun değişik şartlara bağlanması gerekiyor. Yani bir sürü iş. Tabii özellikle Afrika ülkeleri bir oranda e, da Asya ülkeleri, özellikle Orta Asya ülkeleri I M F ile ilişkilerinden ciddi bir şekilde rahatsızlar. Ama en çok rahatsız olanlar Afrika ülkeleri. Bu ülkeler bayağı yoksul. E, I M F'nin eline de bir düştün mü bir daha zor kurtulursun. Şimdi bu BRICS ülkelerinin e, görüşü şuydu: biz bunlara mahkum değiliz. Biz bunlardan kredi almak zorunda değiliz. Biz bunlarla ticaret yapmak zorunda değiliz. Ya da ticaretimizi azaltırız. Bunlardan kredi almayız. Bunun için alternatif kuruluşlar ortaya çıkarırız. Bunları piyasadan sileriz demeyeyim ama geriye iteriz etkinliklerini. Bunu yapabiliriz. Başlangıçta bu B R I C S'in kuruluşunda Çin, Rusya, Hindistan vardı. Üçü de bunların büyük ülkeler. Büyük nüfusları var. Özellikle Çin'in, ardından Hindistan'ın büyük ekonomik gücü var. Bunlara daha sonra Brezilya gibi yine büyük bir ekonomik güç, arkasından Güney Afrika gibi gene Afrika'da önemli bir güç olan Güney Afrika katıldı. Muhtemelen dediğim gibi on gün sonraki e, BRICS zirvesinde, her yıl yapılan BRICS zirvesinde BRICS genişleyecektir. Bununla birlikte bir BRICS bankası kuruldu. Bu bankanın amacı kredi ihtiyacı olan ülkelere ucuz faizli, hatta sıfır faizli kredi vermek. Dünya Bankası'na özellikle I M F'den kredi almayın, uluslararası bankalardan kredi almayın. Yani biz size hiçbir şart dayatmayacağız. Şunu özelleştir, bunu özelleştir filan diye hiçbir şey getirmeyeceğiz. Kredi vereceğiz. Ucuz şartlarda. E şimdi yani ekonomisi kötü durumda olan bir sürü yoksul ülke için bu son derece cazip bir şey, ne derler, bileşim. Cazip bir bileşim ama BRICS planlandığı gibi pek yürümüyor. Yürümemesinin birkaç nedeni var. Birinci nedeni, BRICS içinde bir rekabet var. Özellikle Çin ve Hindistan rekabeti.
Hindistan, Çin'in getirdiği değişik önerileri sürekli olarak reddediyor. E bu reddin en başta iki neden var. Bir, iki ülke arasında e, şey gibi e, ne derler, ciddi sınır sorunları var yıllardan beri. Nepal konusunda anlaşmazlık var yıllardan beri. Bir. İkincisi ise Hindistan, Çin'in Hint Okyanusu ve giderek daha ileriye doğru yayılmasına ve büyük bir güç olarak ortaya çıkmasına pek iyi gözle bakmıyor. Hindistan da büyük bir güç. Çok büyük bir bölgesel güç aynı zamanda Hindistan. Ama bir yandan da Rusya ile Çin'in yakın ittifakı var. E, Hindistan da e, bir sürü şeyi Rusya'dan alıyor. Yani mesela enerji ithalatına Rusya'ya büyük oranda bağımlı. Rusya'dan ucuz petrol ve doğal gaz alıyor. Aynı zamanda Hindistan ordusu büyük oranda Rus silahlarıyla donatılmış durumda. Bütün silah ihtiyacını, hadi bütün olmasa bile silah ihtiyacının büyük bir bölümünü Rusya'dan temin ediyor. Dolayısıyla Hindistan burada duruyor. Duruyor ama epeyce bir sorun da devamlı olarak BRICS içinde yaratıyor. Peki bu arada BRICS ne yaptı? BRICS'ten en çok yararlanan Çin. Nasıl yararlanıyor? Bir, BRICS ülkeleriyle Çin'in ticareti müthiş bir hızla arttı. BRICS kurulduktan sonra. Yani iki, ikili anlaşma imzalamak kolay bu ülkelerle. Bu ülkelere kredi anlaşmaları yapmak kolay. Yani şey oluyor. BRICS size yolu açıyor. Çin'in bu ülkelerle, BRICS ülkeleriyle şeyi ne derler, ilişkisi bayağı arttı. Arkasından geliyoruz BRICS'in özellikle önem verdiği Afrika'ya. Şimdi Afrika yeraltı kaynakları çok zengin olan bir ülke. Afrika büyük oranda boş bir ülke. Bu kıtanın jandarması bugüne kadar Fransa'ydı. Ancak Nijer'deki darbeyle Fransa'nın en baştaki ortaklarından birisi bir devlet başkanı devrildi. Ve Fransa'ya burada askerlerini çek dediler. Fransa kabul etmedi çekmeyi. Ama bir şey de yapamıyorlar. Yani müdahale ederiz dediler Nijerya vasıtasıyla. Fransa bu müdahaleyi açık olarak desteklediğini belirtti. Daha önceki programda bunu belirtmiştim. Fakat bir şey yapamadılar. Çünkü çevredeki başka ülkeler, Mali olmak üzere başta yok dediler. Yani Nijer'e saldırırsanız bize saldırmış olursunuz. E, Mali'de de Wagner var. <laughs> Yani Rusların özel savaş birliği var. Bu arada e, Wagner hakkında biraz daha ayrıntılı bilgi edinmek fırsatı buldum. Ben Wagner'in toplam gücü, yani sayısal gücü olarak e işte bir beş on bin kişi falan diyordum. Normal olarak. Hayır, Wagner elli bin kişi imiş. Yani bu beş tümen demek. Büyük bir askeri güç. Bunlar aynı zamanda özel yetişmiş askerler. Yani beş tümen işte bildiğimiz asker değil.
Özel yetişmiş askerler. Bunlar değişik yerlerde bulunuyorlar. İşte Rusya'da esas olarak. Ama belli oranda mesela Mali'de varmış, Afrika'da. Afrika'nın başka yerlerinde de muhtemelen vardır. E zaten bu varlık açıklanmaz genellikle. Şimdi Afrika ile herkesin bir ilişkisi var BRICS ülkelerinin içinde. Mesela Rusya'da geçenlerde Afrika zirvesi düzenlendi. Tam Afrika zirvesi düzenlendiğinde de Nijer'deki devlet başkanı devrildi. Aynı zamanda oldu bu. Devrilen devlet başkanı çağrı yaparak buraya müdahale edin yoksa Rusya egemen olacak dedi. Şimdi Rusya Afrika ülkelerinin özellikle en yoksul durumdaki Afrika ülkelerinin bütün borçlarını sileceğini ve onlara parasız tahıl vereceğini açıkladı. Rusya Ukrayna'dan daha da büyük bir tahıl ihracatçısı. Parasız olarak Afrika ülkelerine tahıl vereceğini belirtti ve borçlarını belli Afrika ülkelerine sileceğini ifade etti. Bir böyle. Hindistan başka bir Afrika zirvesi düzenledi. Daha doğrusu Afrika'da düzenlenen sekiz on tane Afrika ülkesinin toplantısına katıldı. Brezilya'nın ayrı ilişkileri var Afrika ülkeleriyle. Çin'in özellikle gelişmiş ilişkileri var Afrika ülkeleriyle. Çin şöyle yapıyor. Şimdi Afrika ülkelerinde altyapı yatırımları zayıf. Yani demir yolu gerek, liman gerek, bir sürü şey gerek buralarda. Şimdi demir yolu yapılacak diyelim bir ülkeye. Tamam, demiryolu istiyor bu ülkeye yapılmasını ama para yok. Liman yapılacak, para yok. Yani Çin bunları yaparız diyor. Yaparız diyor da Çin'e vereceği para yok. Yani bunu karşılayacak bir ekonomik gücü yok bunların. O zaman Çin'in önerisi şöyle. Tamam, biz limanı, demiryolunu, şunu bunu, havaalanı yaparız. E bunun karşılığında bize mesela petrol çıkıyorsa petrol verin. Ülkede önemli madeniniz varsa bunun işletme hakkını verin. Şunu verin, bunu verin. Yani işin içine para sokmadan size şey yapalım, ne derler, hizmet yapalım. Size bunun karşılığında şunları şunları verin. E bu da Afrika ülkelerinin tabii fena halde işine geliyor. Niye? Çünkü ülkeye yatırım yapılıyor. Ülkeye işte daha fazla demir yolu, bilmem liman, havaalanı şu bu yapılıyor. E, hatta Çin kredi veriyor. Bazen sıfır faizle, bazen çok ucuz faizle kredi veriyor. Yani başka yerden bu krediyi bulamazsınız. Mümkün değil. Ama bunun karşılığında da <clears throat> mesela diyelim ki ülkede kobalt varsa kobalt madenlerinin işletmesini alıyor. Kongo'da olduğu gibi. Ee, ya da işte başka diyelim petrol çıkıyorsa o petrolden belli bir hisse alıyor kendisine. Bu ülke petrolü Çin'e ihraç ediyor. Ve Çin'in yaptığı, ülkeye yaptığı yatırımı petrolle ödüyor. Mesela bunlar var. Yani şu ana kadar B R I C S'in en yararlı olduğu için B R I C S ülkeleri aynı zamanda bir banka kurdular. Kredi vermek için. İhtiyaç duyan ülkelere E, şeydir, ne derler, kolay şartlarda kredi vermek için. Yani sen I M F kredisine bilmem ne uluslararası bankaların kredisine muhtaç değilsin. Biz sana çok daha uygun şartlarda kredi veririz. Güzel. Ama bunu bugüne kadar pek yapamadılar. E neden derseniz bankanın kurulmasında sorun var. Şimdi banka nasıl kurulur? Beş tane ülke var BRICS. Her biri bir sermaye koyar. Banka kurulur. Şimdi Çin on milyar dolar koyar. Çin için sorun değil ama Güney Afrika koyamaz on milyar dolar. Yok. E o zaman da bankanın kuruluşu biraz sorunlu olur. Çünkü herkes farklı sermaye koyduğunda bankaya, e bu bankanın yatırımları, bu bankanın kazanacağı para, bu bankanın faaliyetleri de herkesin koyduğu paraya göre ayarlanacaktır doğal olarak. E, bu daha, bu iş daha henüz çözülebilmiş durumda değil. Tekrar görüşecekler. Devamlı görüşüyorlar zaten. Artık nasıl bir çıkış yolu yapabilirlerse, bulurlarsa. Şimdi zaten e, şeyi görüyoruz. E, kapitalist ülkeler bu B R I C S'ten rahatsızlar. Ama B R I C S böyle bütün fonksiyonlarıyla beraber faaliyete geçmediği için bu rahatsızlıklarını da çok fazla ifade etmiyorlar. Mesela bunu şeyde görüyorsunuz. Bu BRICS, The BRICS, e, A Very Short Introduction, yani kısa bir giriş ya da kısa özet olarak anlatım kitabında bunu görüyorsunuz. Bu İngiltere'de yayınlanmış kitap. E, şimdi şeyi mesela görüyorsunuz derhal kitapta. Şunu söylüyor. BRICS diyor bir devletler kuruluşudur. Evet doğru, devletler kuruluşu, halklar kuruluşu değil. Buradan mesela negatif sonuçlar çıkarıyor. İyi de kardeşim, Avrupa Birliği devletler kuruluşu değil mi? Avrupa Birliği halklar kuruluşu mu? Avrupa Birliği'nin halklar kuruluşu olmadığını görmek için, ki elli yıldır kurulmuş Avrupa Birliği, sadece seçimlere bakmak yeter. Ulusal seçimlere hangi ülkede olursa olsun katılma oranı, Avrupa Parlamentosu için yapılan seçime katılma oranı neredeyse iki katı. İnsanlar seçime bile ilgi göstermiyorlar. E, Avrupa kimliği, Avrupa kimliği diye bir şey yok. Hedefleniyordu, böyle bir şey kurulamadı. Yani Avrupa Birliği de büyük oranda devletler birliği, devletlerin kurduğu bir birlik. Halk zemininde e, tabi arada elli yıl geçti, birazcık daha tabanı var. Yani BRICS dediğin şurada on beş yıllık örgüt. Devam eder etmez ki devam edecek gibi görünüyor. Ee, kendi içindeki çelişkileri çözmeye çalışacak. Daha ileriye doğru gitmeye çalışacak. Dediğim gibi on gün sonra B R I C S'in e, Güney Afrika'da, Johannesburg'da yıllık zirvesi yapılacak. Bakalım orada ne olur, ne tür kararlar alınır. Onlara göre konuyu o zaman bir daha ele alabiliriz pekala. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki programda, bir dahaki program iki yüzüncü program olacak. Buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.